Bugün kırsal kalkınmayı konuşacağız ama biraz daha farklı bakış açısıyla, özellikle küresel ölçekte dönüşüm nasıl oluyor ve daha neler yapmalıyız, projeler ne yönde ilerliyor, buna bakacağız. Ankara Kalkınma Ajansı'nda uzman Doktor Coşkun Şerefoğlu stüdyomuzda. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Şimdi bakıyorum sizin lisansınız tarım ekonomisi, sonrasında yüksek lisanslar var hem çevrede hem coğrafyada, İngiltere'de de bulundunuz. Avrupa Birliği'nde de bizim kurumumuzda uzman olarak çalıştınız. Bu kadar deneyimi Kalkınma Ajansı'nda Türkiye'nin kalkınması için aslında sunan bir isimsiniz. Bugün sizden öğrenecek çok şeyimiz var. Bir genel çerçeveyle başlayalım mı? Hem kalkınma nedir? Bizim nasıl bakmamız gerekiyor buna dünya ölçeğinde?
Teşekkür ederim. Öncelikle size ve ekibinize beni davet ettiğiniz için, bu fırsatı sunduğunuz için teşekkür etmek istiyorum. Kalkınma ajanslarından olaya yaklaşacak olursak aslında kalkınma ekonomik boyutu olan, çevresel boyutu olan, sosyal boyutu olan çok boyutlu bir kavram aslında.
Bir durum.
Dolayısıyla kalkınmışlığı yakalamak için de bu her bir bileşenin altının doldurulması gerekiyor. Çok önemli. Yani çevre boyutunu eksik bıraktığınız zaman veya sosyal boyutu eksik bıraktığınız zaman bir ülke için kalkınmış diyemezsiniz. Dolayısıyla her birinin kendi içerisinde ağırlığı olan bileşenlerden bahsediyoruz. Türkiye'de de kalkınma ajansları, Devlet Planlama Teşkilatı merkeziyetçi bir yapıya sahipti. 2000'li yılların başıyla birlikte Avrupa Birliği süreçleriyle birlikte aslında kalkınma ajansları Türkiye'nin de gündemine geldi. Dolayısıyla 2006 yılına gittiğimiz zaman ilk olarak 5449 sayılı Kalkınma Ajansları Kanunu ile kurulmuştur. Düzey 2 bölgelerine göre biz kalkınma ajanslarını kuruyoruz. Düzey 2 dediğimiz zaman Türkiye'de 26 tane düzey 2 bölgesi var.
Bölgesel olarak düşünüyoruz değil mi kalkınma ajanslarını?
Bölgesel olarak düşünüyoruz. Evet, kalkınma ajansı bizde 26 tane var.
Bizde 26 tane mi var?
Avrupa'nın mesela Almanya'ya gittiğiniz zaman onlarda belki 15 tane vardır düzey 2. Yani nüfus yoğunluğuna göre değiştirilen bir kavram. Bizde de 26 tane bölgeye ayırmışız Türkiye'yi. Ankara, İstanbul, İzmir tek ilden oluşmakta. Diğer yandan diğer bölgelerde birkaç ilden oluşmakta. Örnek vermek gerekirse Trakya Kalkınma Ajansı dediğimiz zaman Trakya'da şunu görüyoruz. Edirne'yi görüyoruz, Tekirdağ'ı görüyoruz, Kırklareli'ni görüyoruz. Veya Kuzeydoğu Kalkınma Ajansı dediğimiz zaman Erzurum'u görüyoruz, Erzincan'ı görüyoruz, Bayburt'u görüyoruz.
Örneğin Ankara Konya'ya çok yakın, hemen sorayım. Konya'yı nerede görüyoruz?
Konya'yı da Konya Karaman Kalkınma Ajansı farklı bir ajans, farklı bir bölgeden oluştuğu için.
Farklı bir ajans. Anladım.
Çünkü Ankara'ya baktığımız zaman Ankara zaten nüfusu 5 milyonun üzerinde olan, başkent olması, nüfusunun fazla olması, yüz ölçümünün fazla olması, dolayısıyla farklı kriterler var.
Başkent olmasıyla da.
Bu kriterleri zaten tek başına karşılayan illerden birisi Ankara, birisi İzmir, birisi de İstanbul'dan oluştuğu için bunlar tek ilden oluşmuşlar.
Şimdi Ankara Kalkınma Ajansı olarak biz Ankara ilindeki yerel kalkınma dinamiklerini harekete geçirerek bölgenin kaynak ve potansiyellerini en optimum şekilde kullanmaya çalışan bir ajansız. Ankara Kalkınma Ajansı'nın diğer kalkınma ajanslarında farklılaşabiliyor misyonları. Bizim iki tane temel misyonumuz var. Bunlardan birincisi Ankara'yı küresel ölçekte rekabet edebilir bir şehir haline getirmek. İkinci bileşenimiz ise, misyonumuz daha doğrusu, Ankara'nın bölge içi gelişmişlik farklarına müdahale ederek bunları minimum düzeye indirmek.
Yani kırsaldaki durumla kentteki durumun birbirine daha yaklaşması, değil mi?
Evet.
Özellikle olanaklar açısından bütün planlamalarda hep bu hedef doğrultusunda zaten yürütülüyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Siz böyle soyut olarak misyonu anlatınca ben şöyle bir örnekle bunu somutlaştırmak istiyorum. Örneğin Beypazarı'nın havucunu küresel ölçekte biz Ankara'ya yükseltmek istiyoruz ya, onu artık her yerde görmek, onu o ismiyle evet ben bunu istiyorum diyen bir dünya pazarı mı aklımıza gelmeli?
Evet. Evet, onu da içeren genel bir kavramı kullanabiliriz. Şimdi şu şekilde yaklaşabiliriz. Şimdi Ankara dediğimiz zaman nüfusu 5.8 milyona ulaşmış. Son 10 yıllık nüfus değişimine baktığımız zaman yaklaşık %17'lik bir nüfus artışı olan bir şehirden bahsediyoruz.
Evet.
Bu önemli bir rakam. Ankara'nın iki tane daha önemli rakamı var. Bunlardan birisi Ankara'nın gayri safi yurt içi hasılasında tarımın payı %3'ün altında. Diğer yandan tarımda istihdam edilen nüfusa baktığımız zaman bu da %3'ün altında. Yani aslında Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımız zaman, Batı Avrupa ülkelerine baktığımız zaman aslında onlarla benzer örtüşen yapıda olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte Ankara'yı farklılaştıran unsurlar da var tabii ki. Burada da ıraksamadan söz ediyoruz. Iraksama dediğimiz zaman da bölge içi gelişmişlik farklarının birbirinden uzaklaşmasından bahsediyoruz. Örneğin Ankara'dan bahsettiğimiz zaman Ankara'nın 25 tane ilçesi var. Biz bölge planı çalışmalarında bu 25 ilçeyi 9 tanesi 45 kilometrelik çeper içerisinde merkez ilçe olarak adlandırıyoruz.
İlçemiz var.
Geriye kalan 16 ilçeyi de Ankara'nın alt bölgelerini olarak adlandırıyoruz ve sınıflandırıyoruz. Şimdi bunlar neden önemli? Şu açıdan önemli. İlçelere baktığımız zaman sosyoekonomik gelişmişlik farklarını göz önüne aldığımız zaman 2017 yılında o dönemin Kalkınma Bakanlığı tarafından yapılan bir çalışma var. Sanayi Teknoloji Bakanlığı'ndan da 2022 yılında güncellendi bu çalışma. Bu çalışmaları biz baz alıyoruz. Burada ilçelerin sosyoekonomik gelişmişlik endeksine göre sınıflandırmaya tabi tutuyor. Şimdi Ankara dediğimiz zaman Ankara'da şöyle bir ilginç bir ıraksama konusu oluyor.
Çankaya ilçesi, şu anda üzerinde yaşadığımız tabii Yeni Mahalledeyiz.
Evet, büyük, merkez ilçe.
Çankaya ilçesi mesela, evet merkez ilçe, Türkiye'nin İstanbul Şişli'den sonra ikinci gelişmiş ilçesi. Böyle bir gerçeği var Ankara'nın.
Bu tarafta da diğer kategorideki düşük seviyedeki ilçe var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunları yaklaştırmak hedef.
Bunları yaklaştırmak, yani bölge içi farkları azaltmaya çalışıyoruz. Nitekim mesela Ankara'da Bağla ilçesi 957 ilçe arasında 702. sırada veya Haymana ilçesi 695. sırada. Yani gelişmemiş ilçelerimiz. Ama diğer yanda Çankaya gibi gelişmiş ilçelerimiz de var. Biz ajans olarak aslında müdahale ederek bu gelişmişlik farklarını nasıl en aza indirgeyebiliriz'e yönelik projeler geliştiriyoruz, projeler tasarlıyoruz.
Evet, o projeler dediğimiz zaman kırsal kalkınma ya da kalkınma dediğimizde hep tarımsal üretim.
Evet.
Evet, biz daha çok o yönde ilerliyoruz, anlatmak istiyoruz izleyenlerimize.
Evet.
Ama kalkınma ajanslarının bu çerçevede baktığımız zaman değerli izleyenlerimiz, küresel ölçekte daha iyi noktalarda görmek istiyoruz ya illerimizi. Çok çeşitli projeleri var. Biyoçeşitlilik, tarım ve çocuk, yeşil dönüşüm, sürdürülebilir su yönetimi, teknoloji girişimciliği ve ticarileşme.
Evet.
Örneğin bunları biz aslında kırsal kalkınmada birebir iç içe ama tarımsal üretimin de biraz dışında gibi görünüyor ama aslında değil, değil mi?
Kesinlikle. Şimdi istatistikler bize şunu söylüyor, dünyadaki istatistikler. En azından OECD rakamlarına falan baktığımız zaman mesela gelişmiş ülkelerde, İskandinav ülkelerinde inovasyonun payı %60'lara çıkmış düzeyde. Gelişmekte olan ülkelere baktığımız zaman bu inovasyonun payının %5'in altında olduğunu görüyoruz. Bu demek oluyor ki tarım sektörü sanayi sektörüyle veya yenilikçilikle entegre olmamış, iç içe geçmemiş. Dolayısıyla tarım sektörünü geleneksel yapı içerisinde tek başına bıraktığınız zaman bu sefer gelişmemişlik ortaya çıkıyor. Yani siz orada tarım sektöründe gerekli olan, günümüzün şartlarına gerekli olan katma değeri üretemiyorsunuz demek. O yüzden de teknoloji mutlaka işin içerisine girmek zorunda. Tarım sektörü sanayi sektörüyle entegre olmak zorunda. En azından bunu Amerika Birleşik Devletleri'nde veya Batı Avrupa ülkelerinde bu yolu izlediklerini görüyoruz. Dolayısıyla diğer gelişmekte olan ülkelerde bu yolu izleyerek kalkınmalarını gerçekleştirmek zorundalar. Biz ajans olarak da aslında yapmış olduğumuz şey teknolojiyi bütün sektörlere sokarak nasıl daha fazla katma değer üretebiliriz, onun yolunu arıyoruz.
Evet, eğitimler de var. Onlara da bakacağız ama destekler bizim için olmazsa olmaz.
Kesinlikle. Evet.
Tarım ve Orman Bakanlığı da bir can suyu diyebiliriz. Bütün çiftçilerimize, üreticilerimize, yetiştiricilerimize destek veriyor.
Evet.
Hatta tarım ekonomisi mezunusunuz.
Evet.
Benim de yüksek lisans değil de lisans tezim tarım ekonomisinde.
Hı hı. Çok güzel.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın verdiği destekle kurulan güneş enerjisinin Özellikle Ankara'nın ilçelerinde o kurulan alanda nasıl kadınların hayatını değiştirdiği yönünde. Serada domates yetiştiriyor kadınlarımız ve hayatları gerçekten çok farklı noktalara gidiyor. Ben bunu araştırdım, birebir gördüm. Desteğin nasıl insanların hayatını değiştirdiğini. Şimdi siz nasıl destekler veriyorsunuz?
Evet, teşekkür ederim bu soru için. Şimdi Ankara Kalkınma Ajansı olarak destekleri 3 kategoriye ayırabiliriz. Bunlardan birisi teknik desteklerimiz, ikinci desteklerimiz fizibilite destekleri, üçüncü destekler finansal mali desteklerimiz. Teknik destek dediğimiz zaman aslında beşeri sermayeyi artırmaya çalışıyoruz. Kurumların kurumsal kapasitelerini iyileştirmeye çalışıyoruz.
Yani işletmeyi mi iyileştiriyorsunuz?
İşletmeyi iyileştiriyoruz veya ilçe müdürlüklerinde çalışan personellerin eğitim alarak daha nitelikli hale gelmesini sağlıyoruz veya dolaylı olarak veya kooperatiflerin kurumsal yapılarını iyileştirerek teknik destek yoluyla daha pazarlanabilir ürünler oluşturmasını, daha kooperatiflerini daha iyi bilimsel yöntemlerle yönetmesi yönünde eğitimler almasını sağlıyoruz.
Dolaylı olarak da. Bir noktaya verdiğiniz destek aslında bütün bir alanı etkiliyor teknik destekle.
Kesinlikle bütün alanı etkiliyor. Çarpan etkileri çok fazla yani bizim yaptığımız desteklerin.
Çok fazla.
Bizim Ankara Kalkınma Ajansı'nı farklılaştıran unsurlardan birisi biz tamamlayıcı bir kurumuz, katalizör bir kuruluşuz. Aynı zamanda da yapmış olduğumuz destekler de aslında tam isabet. Yani müdahale alanlarını çok iyi tespit edip o müdahale alanlarına tam dokunuşu yaptığımız zaman çarpan etkileri, katma değeri yüksek projeler bölgemizde ortaya çıkarıyoruz.
Yani bir eğitim veriliyor diyelim, yine somutlaştırayım ben.
Evet, tabii.
Sonrasında zincirleme, o alınan eğitimle başka üretim daha verimli hale geliyor.
Kesinlikle.
Öbür tarafta bir sıkıntı varsa o eğitimle o sıkıntı gideriliyor. Bu şekilde çarpan etkisi var.
Kesinlikle. Belki biraz daha somut örnek vermek gerekirse, şimdi Ankara Kalkınma Ajansı kuruluşundan günümüze kadar baktığımız zaman toplamda 13 yıllık dönemde 1 trilyon 870 milyar 844 milyon bugünümüzün parasıyla finansal destekte bulunduk. Bu finansal desteğin yüzde oranına baktığımız zaman %32'lik kısmı Ankara'nın bu alt bölgeleri, yani daha tarımın ekonomide payının yüksek olduğu ilçelere ayrıldı.
Hı hı.
%32 ciddi bir rakam. Biz sadece bu ilçelerde tarım sektörünü değil, aynı zamanda kırsal çeşitlendirmeyi de yapıyoruz. Şimdi örnek verecek olursak, örneğin teknik desteklere örnek verecek olursak Ankara Tarım ve Orman Müdürlüğü geliyor, il müdürlüğü. Bize diyor ki ben bir teknik destekten faydalanmak istiyorum.
Tamam.
Onlara mesela ZİHA eğitimi verdik.
Hı.
30 kişi, 30 personeli Tarım İl Müdürlüğü'nün ZİHA eğitimi aldı. Veya bir diğer projemizde Çubuk İlçe Tarım Müdürlüğü'nden geldiler. Dediler ki biz örtü altı sebze yetiştiriciliği konusunda personelimize eğitim vermek istiyoruz günümüzün şartlarına göre. Biz ajans olarak onlara da bu desteği veriyoruz.
Bunları veriyorsun. Finansal destekte?
Finansal destek de şöyle. Şimdi finansal destekler ikiye ayrılıyor. Bir mal destek programlar, bir de güdümlü projeler.
Hı hı.
Güdümlü projeler dediğimiz zaman daha yüksek bir ölçekli projeleri kastediyoruz. Finansal desteklerde de her yıl mal destek programlarına çıkıyoruz. Buraya kar amacı güden işletmeler de, kar amacı gütmeyen işletmeler de başvuruyorlar.
Dolayısıyla biz desteğe çıktığımız zaman örneğin kar amacı güden işletmeler geliyorlar. Diyorlar ki ben daha önce verdiğimiz örneklerden somut örnek verecek olursak işte Haymana ilçesinde bir firma geliyor. Orada yerleşik bir firma. Diyor ki ben tarımsal altyapı projemi teknoloji yoluyla iyileştirmek istiyorum. Bize başvuruyor. Bizi proje çağrısına çıktığımız zaman uygunsa, projesi kabul ediliyorsa bizim bağımsız değerlendirme süreçlerimiz var.
Uygunsa durumu.
Bağımsız değerlendiriciler kabul ettikten sonra yönetim kurulumuzun onayıyla bu projemiz destekleniyor veya evet.
Örneğin benim süt işleme tesisim var diyelim. Ben başvurup da ben de işletmemin teknolojisini arttırmak istiyorum. Başvurabilir miyim çağrıya çıkıldığında?
Bunu tabii ki eğer bir şeyse, bir özel sektör işletmesi ise kar amacı güdüyorsanız bizim desteklerimize başvurup yapabilirsiniz.
Başvurulabilir.
Aynı zamanda kar amacı gütmeyen işletmeler de başvuruyorlar. Nasıl yani? Sivil toplum kuruluşları çağrılarımızdan uygun başvuru sahibi olabiliyorlar. Biz çağrıya çıktığımız zaman ilçe kaymakamlıkları bizlere proje başvurusunda bulunabiliyorlar veya ilçe belediyeleri bize proje başvurusunda bulunabiliyorlar.
Belediyeler proje başvurusunda kar amacı güden, yani bildiğimiz işletmeler, KOBİ'lerimiz finansal destek isteyebiliyor.
Ve tabii ki işletmeler, KOBİ'lerimiz diyebiliriz. Aynen. Kesinlikle.
Kurumlar teknik destek isteyebiliyor.
Teknik destek istiyor ve mali destek programlarına da başvurabiliyorlar aynı zamanda. Yani kaymakamlıklar, belediyeler bunlar daha büyük çaplı projelerde başvurabiliyorlar uygun başvuru sahibi.
Ankara Kalkınma Ajansı'nın internet sitesinde çağrılar çıkıyor.
Tabii ki biz dönemler değişebiliyor.
Dönemler?
Dönem dönem değişebiliyor. Bazen Mart döneminde çıkıyoruz, bazen Haziran döneminde. Dolayısıyla bizim Ankara Kalkınma Ajansı'nın web sayfasını takip ederlerse düzenli olarak orada zaman zaman çağrılarımız oluyor. Aynı zamanda bizim sürekli eğitimlerimiz oluyor. Ya biz çok dinamik bir kuruluşuz.
Çok benim dikkatimi çekti.
Dolayısıyla çok çeşitli yelpazemiz var.
Evet.
Eğitimlerimiz mesela yeşil yaka eğitimleri yapıyoruz. Daha sonra finansal okuryazarlık eğitimi yapıyoruz. Teknoloji eğitimi yapıyoruz. Mesela sabah gelirken bugün bir eğitimimiz vardı. Dış ticaret eğitimi. Yani firmaların dış ticaret paylarını artırmaya yönelik özel eğitmenlerimiz var. Bunlara KOBİ'lere eğitimler veriyoruz böyle.
Yine büyük ölçekte ekonomimizi etkileyecek.
Büyük ölçekli tabii ki ekonomimizi etkileyecek.
Coğrafi işaretli ürünleri de Ankara'nın çok fazla.
Evet.
Örneğin Polatlı soğanı, Kayacık karası üzümü, Beypazarı kurusu, Ankara simidi, Ayaş domatesini demeden geçmek istemiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Yönetmenimiz Kızılcahamamlı bize çok getirir Kızılcahamam bazlaması.
Evet.
Şimdi bunları niye sıraladım?
Evet.
Coğrafi ürünleri de siz böyle bir kenara aldınız. Şefler dediniz.
Evet.
Bu böyle çok artık takip ediyoruz ya şefleri.
Evet. Evet.
Şefler bunları kullanırsa daha lezzetli ürünler, yemekler ortaya çıkar.
Evet. Evet.
Buna ilişkin de değil mi bir proje vardı?
Tabii ona ilişkin projemiz var. Bizler aslında coğrafi işaretli son birkaç yıldır eksenimizi almış durumdayız. Yani nasıl ki Tarım Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı için şu anda çok önemli bir konuysa coğrafi işaretler.
Hı hı.
Biz Ankara Kalkınma Ajansı olarak da Ankara'nın coğrafi işaretlerinin marka değerinin yaratılması yönünde spesifik çalışmalar yürütüyoruz. Nitekim o Şefler Programı da bundan birisi.
Bunlardan biriydi.
Aslında Ankara'nın markalarını Daha ulusal, daha uluslararası düzeylerde yaratmak istiyoruz. Mesela desteklerimizden bir tane örnek verecek olursak, mesela Çubuk Belediyesi'nin faydalanıcı olduğu bir Çubuk Vişne projesi var. Burada mesela oraya bir tesis kurulması, bu çubuk vişnesinin daha katma değerli ürün haline getirilmesine yönelik bir destek verdik.
Ne güzel söylediniz. Çubuk deyince aklımıza turşusu gelir hemen.
Aynen mesela vişne olarak da çok önemli.
Çubuk vişnesine destek geliyor örneğin.
Mesela 30-40 yıl önce Çubuk Ankara'nın meyve sebze deposu olan bir yermiş.
Evet. Doğru. Vişne, armut, kiraz, elma, üzüm de öne çıkıyor.
Kesinlikle çok öne çıkıyor. Ankara'nın tarımsal ürünlerine baktığımız zaman zaten buralarda Türkiye'de lider durumdayız. Çubuğa da baktığımız zaman çok önemli bir paya sahip.
Aslında bu doğru, buraya gelmişken Ankara'nın bu ürünlerinin özellikle ne tür fırsatlar sunduğunu da anlatabiliriz.
Tabii ki.
Buğdayı, arpası, şeker pancarı, ayçiçeği, aspiri bir yana, meyveler diğer tarafta, soğan, kavun, domates, havuç.
Tabii. Kesinlikle. Tabii ki. Ve onları da mesela şöyle giriş yaparsak, şimdi normalde Ankara'da biz zaman zaman çalışmalar yürütüyoruz, saha çalışmaları. Ankara şöyle bir yer, %93'ü merkezde yaşıyor nüfusun, %7'si kır dediğimiz alt bölgelerde yaşıyorlar. Ama kentte yaşayan insanlara sorduğumuz zaman, ya Ankara'nın öne çıkan sektörü ne dediğimiz zaman hiç kimsenin aklına tarım sektörü gelmiyor. Bu farkındalığı artırmaya yönelik çalışmalar yürütüyoruz Ankara Kalkınma Ajansı olarak. Çünkü tarıma baktığımız zaman ekilebilir tarım arazisi bakımından Konya'dan sonra Türkiye'nin ikinci büyük kentinden bahsediyoruz. Veya soğan dediğimiz zaman düşünün, yani 4 soğan üretiliyorsa Türkiye'de bir tanesi Ankara'da üretiliyor. Veya 4 tane havuç üretiliyorsa bir tanesi Ankara'da üretiliyor.
Evet. Birisi Ankara'da.
Çok büyük Ankara balı tabii kesinlikle
Ankara balı örneğin, çoğu bilmeyebilir ama çok güzel Ankara balı.
çok önemli bir potansiyele sahip. Yani yüz ölçümü büyük, tarım ekonomimizde küçük bir paya sahip olmasına rağmen çok büyük katma değer üretiyor Ankara ekonomisi açısından, aynı zamanda Türkiye açısından.
Hı hı.
Veya buğday arpa dediğimiz zaman buğday arpada da Türkiye'nin en öne çıkan illerinden birisi Konya'dır, birisi de Ankara'dır. Yani Ankara'yı yok sayamayız dolayısıyla tarımsal ürünlerde.
Evet.
Bizim Ankara Kalkınma Ajansı olarak amacımız tarım sektöründe katma değeri artırarak, çünkü geri kalmış ilçelere baktığımız zaman en temel özelliklerinden birisi ekonomilerinin tarıma dayanması. Tarım dediğimiz zaman tarımı biz tek başına düşünemeyiz. Yani dünyadaki trendler de bu yönde.
Çok paydaşı var.
Çok paydaşı var.
Herkesi ilgilendiriyor.
Herkesi ilgilendiren bir şey ve çok sektörlü konuşmak zorundayız tarımı.
Hı hı.
Yani tarımı kendi başına bırakamayız.
Yani şu ambalajdan içindeki suya ve bunun paketlenmesinden hijyenik koşullara, daha sıralamayacağım çünkü vaktimiz az, pek çok şeyi barındırıyor.
Kesinlikle. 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 Kesinlikle.
Bununla birlikte şuna geçmek istiyorum. Şimdi biraz özetleyelim.
Tabii ki.
Ankara Kalkınma Ajansı ve diğer 26 ajansımız Özellikle tarım sektöründe olabilir, işletme olarak da olabilir. Teknoloji desteği veriyor, finansal destek veriyor. İnternet sitelerinde çağrılarını takip edin.
Evet.
Örneğin Ankara'da yaşamıyorsunuz, siz Edirne'de yaşıyorsunuz.
Tabii ki.
Trakya Kalkınma Ajansı'nın sayfasını takip edeceksiniz.
Kesinlikle.
İşte böyle böyle kendinize neresi uygunsa orayı bulup o şekilde desteklerden yararlanabilirsiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve gelecekteki projelerden de bahsedelim ama iki önemli konu daha var. Onları da konuşmadan sizi göndermeyeceğim.
Tabii ki. Tabii ki.
Hedefler neler?
Hedeflerimiz bizim şu anda hedeflerimizden birisi aslında biz merkezi kuruluşların mesela Tarım Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Çevre Bakanlığı tarafından üretilen stratejileri yerel ölçekte nasıl yerelleştirebiliriz?
Hı hı.
Türkiye'deki veya dünyadaki temel problemlerden birisi bu. Yani birçok strateji yazılabiliyor merkezde. Ama bu stratejiler yerelde nasıl harekete geçecek?
Hı hı.
Tam da bu noktada aslında kalkınma ajansları dinamik yapıları dolayısıyla yerelleştirme yönünde çalışmalar yürütüyorlar. Örneğin günümüze baktığımız zaman gıda sistemlerinden bahsediyoruz. Şu anda geçen hafta FAO'nun SOFA raporu hazırlandı. Bu gıda sistemlerinde evet mesela ondan bahsedebiliriz.
Hı hı. Ha, onu anlatalım.
Yani çok önemli bir konu, güncel bir konu. İlk defa FAO bir şeyi hesapladı. Yani dünyada tarım gıda sistemlerinden kaynaklı gizli maliyetlerin toplam tutarı 12 trilyondan daha fazla. Çok büyük bir rakam.
Daha fazla.
Bütçelerine vurduğunuz zaman ciddi oranlara denk geliyor. Peki Türkiye'de bu durum ne dediğimiz zaman aynı FAO raporu bize şunu söylüyor. Türkiye'de 177 milyar dolarlık bir gizli maliyetimiz var.
Bir maliyet var, bir de gizlisi var.
Bu gizli maliyet, bunu hesaplayamıyoruz. Yani diyelim ki siz gidiyorsunuz, hastalandınız, hastaneye gidiyorsunuz.
Evet. Doğru.
Bu neden kaynaklandı? Yediğim içtiğim bir şeyden mi kaynaklandı?
Yediğiniz, işte orada da bir harcama var.
Onun da bir maliyeti var. Ve bu maliyetin Türkiye gayri safi yurt içi hasılasındaki oranı %16 gibi ciddi bir rakama denk gelmekte.
FAO'nun raporu bunu gösteriyor.
FAO'nun raporu, SOFA raporu gösteriyor. Yeni bir endeks geliştirmişler. Dolayısıyla bu endekste ülkeleri kategorize ediyorlar. Türkiye'nin yer aldığı ülkeler arasında, işte gelişmekte olan ülkeler arasında şunu söylüyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki bu ülkelerde tarım gıda sistemlerinden kaynaklı gizli maliyetin oranı %12 düzeyinde. Gelişmiş ülkelerde %8'in daha altında.
İşte onu soracaktım.
Evet.
Biraz daha düşürmek için o zaman tarımsal üretim diyelim. Bu paydaşlar nerelerde ne gibi sıkıntılar var? Onları düzeltme yönünde gidiyor. Peki Kalkınma Ajansı da bu noktada mı devreye giriyor?
Kesinlikle. Biz de bu noktada müdahale etmeye çalışıyoruz. Çünkü şimdi yerelleşmeye baktığımız zaman, şimdi Tarım Bakanlığı tarafından işte 3 yıl önce Tarım Gıda Birleşmiş Milletler'e bir rapor sunuldu.
Hı hı.
Bu raporda şuydu, gıda sistemleri yol haritasıydı. Bu yol haritasında belirlenen eylemler var. Biz Ankara Kalkınma Ajansı olarak sonuçta merkezi kuruluşlarla işbirliği halinde Merkezi kuruluşlar tarafından üretilmiş bu raporları, stratejileri yerelde ölçeklendirmeye çalışıyoruz. Ne yapabiliyoruz? Bizim Kalkınma Ajansı olarak da yerelde belediyelerimiz var. Çalışmalarımızı yakından takip ettiğimiz kaymakamlıklar var veya özel firmalar var, tarıma dayalı sanayi işletmeler var. Bir çubuğa gittiğimiz zaman, Mamak'a gittiğimiz zaman sanayi işletmeleri var, uncular var.
Evet.
Bunlara farkındalıkları artırmaya yönelik eğitimler veriyoruz, paneller düzenliyoruz, belediyelerle işbirliğine giriyoruz. Nitekim bu yıl yaptığımız çalışmalardan birisi Mamak Belediyesi ile gıda sistemlerinin yerel ölçekte harekete geçirilmesine yönelik Mamak Belediyesi ile işbirlikte, Tarım İlçe Müdürlüğü ile işbirliğinde oradan firmaları çağırdık. Gıda sistemlerini anlattık. Tarım Bakanlığı'nın böyle bir yol haritası var. Burada şu eylemler var. Biz Ankara olarak nasıl bir müdahale edebiliriz? Gıda sistemlerindeki kaynaklanan sorunlara nasıl politikalar üretebiliriz? Veya desteklerimizi biz nasıl farklılaştırabiliriz?
Benim anladığım kadarıyla bütün bu çalışmalar hem sektörler arası işbirliğini içeriyor, hem destekleri içeriyor, hem de yeni gelir getirici faaliyetlerin de arayışını görüyoruz.
Kesinlikle.
Aslında dünya çok değişiyor ve çabuk değişiyor. Az önce yapay zeka ile girilemeyen yerlere nasıl tohum atılır? Biz onu aktardık haberlerimizde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İşte bunları takip ederek yeni nerelerden biz kalkınmamızı sağlarız? İşte Çubuk'ta biz yeni ne yapabiliriz de Çubuklu hanımefendiler, gençler buradan faydalansın.
Kesinlikle.
Kalkınma Ajansı da işte bu noktada yine devreye giriyor. Son olarak neler söylemek istersin?
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Sizin de belirttiğiniz gibi kalkınma ajansları çok boyutlu düşünebilen, yani sadece mali destek olarak düşünmemek lazım.
Çok.
Kalkınma ajansları bir know-how, bir bilgi birikiminin olduğu ajanslardır. Yani aslında bir ile gittiğiniz zaman, aklınıza bir soru geldiği zaman bunu ilk soracağınız yapı kalkınma ajanslardır. Size tarımla ilgili bir cevap verirler, sanayi sektörüyle ilgili cevap verirler veya size verecekleri cevap şunu içerir. Çok boyutlu düşünerek çok sektörlü bir düzlemde tarım sektörünü düşündüğünüz projeyi diğer sektörlerle ilişkilendirerek size bir reçete sunarlar. Ve yatırım destek ofislerimiz var kalkınma ajanslarının. Yatırım destek ofisleri hem yerli yatırımcılara yönelik hem de yabancı yatırımcılara yönelik bölgeyle ilgili spesifik çalışmalar yürütüyorlar, raporlar hazırlıyorlar. Onların işlerini kolaylaştırıyorlar mevzuattan kaynaklı zorluklar yaşanıyorsa. Dolayısıyla prosedürleri iyileştiren, kolaylaştırıcıyız biz bölgelerimizde ve çok sektörlüyüz. Yani tarım sektörünü tek başına düşünmüyoruz.
Asla onu düşünmüyoruz.
Hiçbir şekilde. Dolayısıyla çok sektörlü, çok boyutlu, çok disiplinli çalışan kuruluşlarız Kalkınma Ajansı olarak.
Evet, siz tarım ekonomisini örneğin okudunuz, coğrafyayı kattınız içine, çevreyi kattınız. İşte burada bile görüyoruz.
Bu da bana çok boyutluluk getirmesi için yaptığım bir çalışma. Önceden mesela tarımı tek boyutlu olarak düşünürken bölgesel gelişmeye girdikten sonra şunun farkına varıyorsun.
Evet.
Ya bölgesel gelişmede ben farklı bir şeyler öğrenmem gerekiyor ki bölgeye daha iyi hizmet edebilelim. Ajansın misyonuna daha iyi hizmet etmek için de çok boyutlu düşünmek zorundayız.
Evet, dünya üzerinde aslında biraz da bakış açısı bence bu yönde ilerliyor.
Kesinlikle.
Yapamıyorum, buna Yeteneğim yok ya da imkanım yok değil de ben nasıl yaparım? Bunu nasıl aşarım? Bu noktada nerelerden destek alabilirim?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ajans da bu anlamda devreye giriyor.
Kesinlikle.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın diğer tüm unsurları gibi sizinki de farklı bir alanda. Bizim görevimiz üreticimiz, çiftçimiz nereden ne alabiliyorsa onu aktarmak.
Kesinlikle.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Ankara Kalkınma Ajansı uzmanı Doktor Coşkun Şerefoğlu ile hem destekleri konuştuk. Kalkınma ajanslarını öğrendik. Türkiye genelinde 26 tane var. Özellikle siz nereye yakınsanız onu takip edin. Destekleri kaçırmayın efendim. Bunları aktardık. Tabii ki yine duyurumuzla noktayı koyalım. 14. Uluslararası Tarım, Orman ve İnsan Fotoğraf Yarışması ödül töreni. Biz çok heyecanlıyız. Bu yıl uluslararası.